Merhabalar, ben Ümit Dursun. Bu videomuzda sizlere nasıl YouTube kanalı açacağınızı ve açtığınız kanalı nasıl Google AdSense hesabınızla ilişkilendireceğinizi, nasıl para kazanmayı aktif edeceğinizi anlatacağım. Öncelikle YouTube hesabımıza giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra tüm kanallarım diyoruz ve buradan yeni kanal oluştura tıklıyoruz. Kanalımızın ismini belirliyoruz. Herhangi bir isim yazın, kullanımda olmayan bir isim. Maxi Game Test Channel diyeyim ben. Buradan kanalınıza uygun bir kategori seçin. Diğer diyorum. Sayfa şartlarını okuyup kabul ettiğimize dair buraya bir tik atıp bitti diyoruz. YouTube kanalımız oluşmuş oluyor. Bu aşamadan sonra yapmamız gerekenler YouTube ayarları, gelişmiş. Buradan kanalımıza özel bir link, URL yani kanal adresi oluşturabiliyoruz. Maxi Game Test Channel dedim ben yine. Kanalımızın URL'si, adresi bu şekilde değişti. Ardından tekrar gelişmişten şifre değiştir veya şifre ekle deyip kanalımıza bir şifre oluşturuyoruz. Bu kanalımıza giriş için mail adresimiz, buraya da belirleyeceğimiz şifreyle kanalımıza giriş yapacağız. Devam et diyoruz. Ve şifremiz de belirlendi. Tekrar YouTube'a geri dönüyoruz. Yine YouTube ayarları diyoruz. Bu aşamadan sonra YouTube hesabımızı nasıl AdSense hesabımızla ilişkilendireceğinizi anlatacağım. Buradan ek özellikleri görüntüle diyorsunuz. Öncelikle para kazanmayı etkinleştir seçeneğini seçip para kazanmayı etkinleştirmeniz gerekiyor. Hesabımı etkinleştir diyorsunuz. Buradaki kutuları işaretleyip hizmet koşulları ve şartlarını kabul ettiğini belirtiyorsunuz ve kabul ediyorum butonuna tıklıyorsunuz.
Anladım diyerek devam ediyorsunuz. Para kazanmayı aktif etmiş oluyorsunuz. Tekrar YouTube ayarlarına geri dönüyorsunuz. Ek özellikler, para kazanma sekmesine tıklıyorsunuz. Burada YouTube hesabımızı AdSense hesabımıza bağlayıp YouTube üzerinden yayınladığımız videolardan para kazanmamız için gerekli işlemi anlatacağım şimdi. Ödemem nasıl yapılacak seçeneğine tıklamanız gerekiyor. Ardından AdSense hesabını ilişkilendirme linkine tıklıyorsunuz. Sonraki diyorsunuz. Buradan AdSense hesabınızı seçiyorsunuz veya daha önce AdSense hesabınıza giriş yaptıysanız burada varsayılan zaten giriş yapılmış olan seçeneği seçip devam ediyorsunuz. Kanalınızın dilini seçiyorsunuz. Sonra ilişkilendirmeyi kabul et diyorsunuz. İşlemler bu kadar. Artık YouTube kanalınız para kazanmaya hazır. Videolarınızı yükleyip videoların altındaki para kazanmayı aktif ettiğiniz andan itibaren videolarınızın içerisinde çıkan reklamlara tıklandığında bu işlemlerden para kazanacaksınız ve paranız AdSense hesabınıza aktarılacak. Kolay gelsin, bol kazançlar.